Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, saat yirmi bir otuz. Selim hocanız gözlüklü olacak yakında. Bugün dok-, göz doktoruna gittim. Işıklar, kabı, monitörler Selim hocanızın gözlerini, gözlerini mahvetti. Gözlerim şey değil aslında, bozulmamış. Gözlerin dedi kartal gibi, çakmak gibi görüyor ama dedi. Yoruluyor gözlerim, böyle ışıklar kamaştırıyor. Bir gözlük alıp bu ışıkları mışıkları engelleyici mavi ışık mı filtresi mi ne bir şeyler bir şeylermiş. Gözlükleneceğiz yani. Bakalım yakışacak mı? Beğenecek misiniz gözlüğü? <laughs> Çok garip geliyor bana gözlük takmak ya. Evet arkadaşlar, şimdi mantığın bıyıklı sorularına geldik. Mantığın bıyıklı sorularında aslında öncekilerdeki yaptıklarımızın aynıları ama hikayeler var sorun içerisinde. İşte mantığını biz kuracağız, tamam mı? Mantığını biz kuracağız. Yani güzel sorular var. Bu soruları çözmeyi öğrendiğinde T Y T'de de A Y T'de de soru gelebiliyor. Hiç sıkıntı yaşamadan güzelce, güzelce, güzelce bu işi bitirirsin. Hadi bak. X, Y, Z sıfırdan farklı birer tam sayı. Artık mantığı temel kavramlarla, pozitif negatiflikle, teklikle, çiftlikle, bütün konularla birleştirebilir. Yani önermenin içerisinde diğer konuları verir, orada bir çözüm yaptırır sana, ondan sonra sorar. Diyor ki farklı birer tam sayı. Farklı tam sayıymış. Orayı kafaya koyduk. P Q R önermelerinde böyle bir şeyler verilmiş. Önermeleri veriliyor. Önermesi yanlış olduğuna göre diyor. Hep böyle soracak, tamam mı soruyu? Bir önerme verecek, yanlış veya doğru diyecek. Yanlışmış, burası sıfırmış. Ana bağlacına bak. Ana bağlacım ne burada? İse. İse'nin sonucu sıfır olmuş. Hadi ne zaman sıfır oluyordu ise söyle bana. Konuş benimle haydi. İse'nin sonucu ne zaman sıfır oluyordu? on olunca hocam. O zaman demek ki buranın bir, buranın ne olması gerekiyor? Sıfır olması gerekiyor. Hemen söyleyelim. Şimdi burada ne yazıyor? P, pardon. Burada ne yazıyor? Q ise P'nin değili var. Üstünde bir daha değil var. İşte ne oldu buna? Niye böyle şey kötü kötü yazmaya başladı? Denkmiş neye arkadaşlar? bire. E bir şeyin değili bir ise kendisi nedir arkadaşlar? sıfır. Kendisi ne? Q ise Q ise P'nin değili neye denkmiş? Sıfırmış. Ha, yine bir ise daha çıktı. Bu isenin de sıfır olabilmesi için ilkinin bir, ikincinin sıfır olması lazım. O zaman ben Q'nun bir olduğunu buldum. P'nin değili sıfırsa P'nin kendisi nedir arkadaşlar? birdir. Bunu da buldum. Şimdi R'nin değili sıfırmış. R'nin değili sıfırsa R'nin kendisi de birmiş. O zaman benim önermelerimin hepsi doğruymuş. Yani x sıfırdan küçükmüş. Y eksi x sıfırdan küçükmüş bu. Hadi işaret incelememizi yapalım. Şimdi bu doğrudur demiş. Doğruysa x'in işaretinin eksi olduğunu buldum. Tamam.
Şimdi bu da doğruymuş. O zaman bunu karşıya aldığım zaman y eksi y küçüktür x oldu. X eksi ise y'nin de ne olduğunu biliyorum o zaman. Eksi. X eksiydi. Eksi sayıdan küçük sayı, o da eksi. Şimdi x'in işareti eksi. Baktım bölümleri sıfırdan küçük olabilmesi için z'nin işaretinin ne olması lazım? Artı. O zaman x'in işareti eksi. Y'nin işareti eksi. Z'nin işaretinin ne olduğunu buldum. Z'nin işaretinin ne olduğunu buldum. Artı. Tamam. Olduğuna göre ifadelerden hangisi sıfıra eşit olabilir diyor. Hadi bakalım. Şimdi x'imiz eksi. Y'miz eksi. Eksi ile eksiyi çarptım, ne yaptı? Artı yaptı. E, Z'miz artıydı. Başına eksi geldi. Bakın eksiye dönüştü. Buradaki sayımız bir artı sayıyla bir eksi sayının toplamı olduğu için buranın sonucu sıfır olabilir. Sorumuzun cevabı A. Bir iki tane daha inceleyelim bakın. Bu eksi, bu eksi, Z'nin önüne eksi gelince bu da eksiye dönüşür. Üç tane eksinin toplamı sıfır olma şansı yok. Sorumuzun cevabının A şıkkı olduğunu bulduk. Hemen geldik iki. Farklı bir soru, dikkat et. Farklı bir soru, çok dikkat. İyi okuman lazım. Dört farklı renkte fare. Dört farklı renkteki peynirden, peynirlerden birer tanesini seçip yiyecekmiş. Bu fareler höttür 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 peynirleri yiyecekmiş ama şartlar vermiş. Demiş ki farelerin yedikleri peynirlerle ilgili diyor ki P önermesi beyaz fare mavi peyniri yemiştir diyor. Q önermesi siyah fare sarı peyniri yemiştir. İşte bunları vermiş. Sonra diyor ki önermesinin doğruluk değeri sıfır olduğuna göre hop denkmiş sıfır olduğuna göre diyor. Şimdi bunların doğruluk değerlerini bulup yukarıdan hareket edeceğim. Beyaz, siyah, gri ve kırmızı farelerin yedikleri peynirler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Ana bağlacıma baktım ise. İsenin sonucunun sıfır olabilmesi için on olması lazım. Burası bir, burası sıfır. Hadi yazalım. Ne var orada? Q var. Arada V var. Sonra P'nin değili var. Buranın ne olması gerektiğini buldum. bir. V bağlacının bir olabilmesi için ilkinin de bir, ikincinin de bir olması lazım. Hemen Q'nun bir olduğunu buldum. Q bir. P'nin değili bir ise P dediğimiz nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Burası tamam. Burası sıfır. Hemen geldim R veya S'nin değili denkmiş sıfıra. Veya bağlacının sıfır olabilmesi için ilkinin de sıfır, ikincinin de sıfır olması lazım. O zaman R'nin sıfır olduğunu buldum. Tamam mı? Şimdi niye böyle yavaş yazıyor biliyor musunuz? Ee, fotoğraflı olan şeylerde Kasıyor. Programı kasıyor. Öyle idare edeceğiz. S'nin değili sıfırsa S dediğimiz nedir? birdir. Hadi bakalım. O zaman P yanlışmış bak. P yanlış. Çünkü sıfır. Yani beyaz fare mavi peyniri yemiştir diyor ya. Beyaz maviyi yememiş demek ki. Şimdi Q'nun bir olduğunu biliyorum. Q bir yani bu doğru. Siyah fare sarı peyniri yemiştir diyor. Siyah sarıyı yemiş. Bu bunu yedi, tamam. Şimdi R'nin ne olduğunu biliyorum, sıfır. Yani buradaki söylenen yanlışmış. Kırmızı fare beyaz peyniri yemiştir diyor. Kırmızı beyazı yememiş demek ki. S'nin bir yani doğru olduğunu biliyorum. Gri fare kırmızı peyniri yemiştir diyor. Gri fare kırmızı peyniri yediyse hop bu bunu yemiş. Şimdi diğer yanlışlara gelelim. Beyaz fare mavi peyniri yemiştir yanlışsa ona iki tane peynir kaldı. O zaman doğru olanı bu. Bak burada ne diyor? Bunun yanlışı kırmızı fare beyaz peyniri yemiştir yanlıştı. Kırmızı fare mavi peyniri yemiş. O zaman beyaz olan neyi yedi arkadaşlar? Ee, olduğuna göre beyaz olan beyazı yedi. Tamam. Siyah olan sarıyı yedi. Gri olan kırmızıyı yedi. Sonra kırmızı olan da mavi. Beyaz, sarı, kırmızı, mavi. Hop, bu sorumuzun doğru cevabı da yine A oldu. Bak sadece önermeleri buldum. Sonra hikaye kısmını hallettim. üç. Diyor ki önerme olup yanlış bir önerme olduğuna göre, yani buranın doğruluk değeri sıfırmış. Önermesinin doğruluk değeri hangisine denk? Yine aynı soru, gördün mü? Demek ki burası bir, burası sıfır. İse bağlacı çünkü. Hadi yazıyorum o zaman. Ne var burada? P ve Q'nun değili denkmiş bire. V bağlacının bir olabilmesi için bunun da bir, bunun da bir olması lazım. O zaman P'nin bir olduğunu buldum. Q'nun değili bir ise Q'nun kendisi nedir? sıfır. İkinci önerme burası. R ve P denkmiş sıfıra. Şimdi ben P'nin bir olduğunu bulmuştum. P bir ise V bağlacının sıfır olabilmesi için R'nin de ne olması gerekiyor? sıfır. Hadi yerine yazalım şimdi. P yerine bir yazdım. bir ise Q'nun sıfır olduğunu buldum. sıfır. Arada V var. R'miz de sıfır. on oldu burası. onun sonucu ise bağlacında sıfır. sıfır ve sıfır. sıfır oldu. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız oldu. Bütün sorular aynı kalıp. Bak dört. Tam sınavlık, tam A Y T'lik bir soru. A B C birer sayı olmak üzere önermesi yanlış olduğuna göre diyor. Yani burası denkmiş sıfıra, A B C'nin işaretini bul. Yine ise bağlacı var. İsenin bağlacının sıfır olabilmesi için ilkinin bir, ikincinin sıfır olması lazım. Yani R'nin bir olduğunu buldum. Buna bakıyorum şimdi. P veya Q önermesi sıfırsa veya'nın sıfır olabilmesi için ikisi de sıfır. O zaman P sıfır oldu. P sıfır. Q sıfır, R bir. P sıfırsa demek ki bu yanlışmış. Arkadaşlar A sıfırdan büyük yanlışsa demek ki A sayısı sıfırdan küçük ya da eşittir. Tamam, burayı bulduk. Sonra diyor ki e, Q önermesi denktir sıfır. Q da yanlış. Şimdi Q yanlışsa, Q yanlışsa bakın Q yanlışsa demek ki A eksi C büyük ya da eşit sıfır. Bak küçük vardı, ters çevirince eşitlikler de geldi mecbur. R birdir diyor. Demek ki A artı B toplamımız R bir ise bu doğru değil mi? A artı B toplamımız sıfırdan neymiş? Büyük. Şimdi bunlar doğru halleri. O zaman A sayısı sıfırdan küçük veya eşitmiş. Yani A sayısı ya eksi ya da sıfır bir sayı. Şimdi bunu bu tarafa attığım zaman A sayısı büyük veya eşittir C'den oluyor. A artı B toplamımız da sıfırdan neymiş? Büyükmüş. Şimdi arkadaşlar A sayısı eksi sayı olsa da sıfır olsa da toplamlarının sıfırdan büyük olabilmesi için B sayısı mecbur nasıl bir sayı olacak? Pozitif. B'nin pozitif bir sayı olduğunu buldum. Şimdi soruda bize işaretleri hangisidir dediğine göre sıfır olma durumu yok demek ki. O zaman A sayımızın ne olduğunu söyleyelim. Eksi. Eksi bir sayıdan küçük bir sayıda eksi olmak zorunda. O zaman A'mız eksi, B'miz artı, C'miz eksi, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Hop, dördüncü sorumuzun doğru cevabı da D şıkkımız olmuş oldu. Gel bakalım beş. Kırmızı gül, beyaz gül, kırmızı gül sorusu. <laughs> Gel bakalım. Gökçe beyaz, kırmızı ve mor renkte üç gülü A B C vazolarına her bir vazoda bir gül olacak şekilde koymuştur diyor. Birer tane gülü var. Her vazoda bir gül olacak. Diyor ki bunları vermiş yine, önermesi yanlıştır diyor. Hop, sıfırmış. Şimdi bakıyorum ana bağlacım veya. Veya'nın sıfır olabilmesi için bu da sıfır olmalı, bu da sıfır olmalı. O zaman P dediğimiz neye denktir arkadaşlar? Sıfırdır. Burada ne var? Q ise R var. E burası da sıfırmış. İse bağlacının sıfır olabilmesi için ilkinin bir, ikincisinin sıfır olması lazım. O zaman P'miz sıfır. Q'muz bir, R'miz sıfır. O zaman arkadaşlar P sıfırsa demek ki bu yanlışmış. Tamam mı? Q bir ise buradaki söylenen doğruymuş. R sıfırsa buradaki söylenen de yine neymiş? Yanlışmış. Tamam. A B C vazolarında bulunan güllerin sayıları, sıraları nedir diyor. Şimdi bakıyorum bizim neyimiz var? A vazomuz var, B vazomuz var, C vazomuz var. Şimdi doğru olana bakalım. Hemen şu doğru olanı okuyorum. B kırmızısında kırmızı yoktur. O zaman kırmızı yoksa ne vardır bunda? Ya beyaz vardır ya da mor vardır. Şimdi B'nin içerisinde ya bu olacak ya bu olacak. Şimdi şuna dikkat et. C vazosunda beyaz gül yoktur diyor. Bu yoktur hali yanlışsa doğru hali vardır. Yani C vazosunda beyaz gül vardır doğru oldu. O zaman C'nin içerisinde ne var? Beyaz var. O zaman C'ye beyaz geldiyse bunda yok. O zaman A'da mor gül vardır diyor. Yanlış zaten bu. A'ya zaten ne kaldı arkadaşlar? Kırmızı. Kırmızı, mor, beyaz. Kırmızı, mor, beyaz. Beşinci sorumuzun doğru cevabı da A şıkkımız oldu efendim. Oo, şimdi bir tık daha böyle paragraf sorusu gibi bir soru. Bak paragraf sorusunu mantığa dönüştürürsen ancak böyle olurdu. Şimdi Anıl, Beril ve Cansu'nun çalıştığı iş yerlerinde pazartesi ya da çarşamba, perşembe gününün bir tanesinde izin yapılmaktadır. Bak iyi dinle. Anıl, Beril ve Cansu'nun çalıştığı iş yerinde pazartesi ya da perşembe gününün bir tanesinde izin yapılıyormuş. Tamam. Bu üç kişi aynı haftada tatil günleriyle ilgili böyle bir şeyler vermiş. Okuyacağım orayı. Buna göre Anıl, Beril, Cansu'nun izin yaptıkları günler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Kim var elimde? Anıl var. Sonra Beril var, sonra Cansu var. Diyor ki Anıl pazartesi günü izin yapmışsa Beril perşembe günü izin yapmıştır diyor. Bak Anıl diyor, Anıl pazartesi günü, pazartesi günü izin yapmışsa, bak pazartesi günü izin yapmış ise diyor, ise diyor Beril perşembe izin yapmıştır diyor. Arada ise bağlacı var, dikkat et. Ne demek burası arkadaşlar? Şimdi bunlar biliniyor ya, doğru demek ki bunlar. Demek ki buranın doğru ya, yanlış olma şansı yok. Yani buranın on olma şansı yok. Tamam mı? Yani bu pazartesi yaptıysa, Anıl pazartesi yaptıysa bunun perşembe yapmama şansı yok. Hemen ikinciyi oku. Beril ya da Cansu pazartesi yapmıştır diyor. Şimdi ya da bağlacı var. Ya da bağlacı varsa Beril, Beril pazartesi yaptıysa, bak Beril pazartesi yaptıysa Cansu pazartesi yapmamıştır. Perşembe yapmıştır. Çünkü ya da diyorsa doğru olabilmesi için birinin doğru olması lazım. Bu perşembe yaptıysa, bak bu perşembe yaptıysa bu hangi gün yapmıştır? Pazartesi yapmıştır. Anıl ya da Cansu perşembe günü yapmıştır diyor. O zaman şöyle yapalım. Anıl, Beril, Cansu. Şu durumu bir yerleştirelim. Beril ile Cansu'da ne dedik? Bu pazartesi günü yaptıysa, bu pazartesi yaptıysa bu perşembe yapacaktı. Tamam mı? Bu perşembe yapacaktı. Bu perşembe yaptıysa Bu hangi gün yapacaktı? Pazartesi ya da diyor çünkü farklı olması lazım. Şimdi şunu oku. Anıl ya da Cansu perşembe yapmıştır diyor. O zaman bunlardan sadece bir tanesi perşembe yapmıştır. O zaman bak Cansu perşembe yaptığı durum var burada. Cansu perşembe yaptıysa, tamam mı? Bak Cansu perşembe yaptıysa Anıl perşembe yapmamış olması lazım. Anıl ne zaman yaptı o zaman? Pazartesi. Cansu pazartesi yaptıysa biri perşembe yapmış olacaktı kesin. Bu hangi gün yaptı? Perşembe günü yaptı. Şimdi şu ya da bağlacından çıkacak iki durumu da yazdım. Hadi şimdi birinciye gidelim. Birinci de arkadaşlar Anıl pazartesi, Beril'in perşembe olduğu durumun olmayacağını söylemiş. Niye? Böyle olursa on oluyor çünkü. Tamam mı? Ya pardon. Anıl'ın pazartesi, Anıl'ın pazartesi, Beril perşembe diyordu ya. Tamam mı? Bunun perşembe hariç yani pazartesi pazartesi olma durumunu iptal etmiş oluyor. O zaman şu perşembe perşembe pazartesi. Perşembe perşembe pazartesi. Hop, altıncı sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız oldu. Bak şurayı iyi anla. Anıl pazartesi izin yapmışsa Beril perşembe günü yapmıştırın yanlış olabilmesi için bunun bir, bunun sıfır olması lazım. Bunun bir olması bu pazartesi yapacak. E bu sıfır olacaksa arkadaşlar, yanlış olacaksa perşembe haricinde pazartesi var. Yani pazartesi pazartesi olduğunda yanlış oluyor. O yüzden pazartesi pazartesi durumu iptal oldu. Yani kolay bir soru değil. İyi anlaman gereken bir soru. Edirne. Hadi bakalım yedi. Önermelerinin hangilerinin doğruluk değeri birdir diyor. Bir bakalım. Yukarıdaki tabloda aynı takımda oynayan üç futbolcunun mevkileri verilmiş. Diyor ki İrfan kaleci, Çağlar defans, Enes de forvet. Tamam. Önermeleri veriyorlar. Doğruluk değerleri birdir diyor. Şimdi kimin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Bak. Diyor ki Çağlar defans ise. Şimdi Çağlar defans mı? Evet doğru. Yani bir ise oldu. Enes kalecidir diyor. Enes kaleci mi? Değil. Yani sıfır. O zaman buranın doğruluk değeri sıfır oldu. Yani P'nin doğruluk değeri sıfırmış. İrfan veya Çağlar kaleci. İrfan kaleci mi? Kaleci. bir. Arada veya var. Çağlar kaleci mi? Defans. Yani burası sıfır. O zaman bir veya sıfır nedir? birdir. Enes forvet ya da İrfan defanstır. Enes'e bakıyorum forvet bir. Ya da koydum araya. İrfan defanstır diyor. İrfan defans değil, kaleci sıfır. biri bir bir sıfır olduğunda ya da da bir oluyordu. Bitti. Şimdi o zaman P'miz sıfır, Q'muz bir, R'miz de bir. Yerlerine yazalım hadi. P dediğimizin sıfır olduğunu bulmuştuk. Ancak ve ancak Q'nun bir olduğunu, ancak ve ancak da farklılarsa doğruluk değerimiz sıfırdı.
P ise R. P'nin ne olduğunu biliyorum, sıfır. İse R'nin bir olduğunu biliyorum. Araya ya da girmiş. Q'nun bir olduğunu biliyorum. Bakın ise bağlacı sıfırla başlıyorsa bir kere cevabı birdir. bir ya da bir ya da bağlacında aynı oldularsa sıfır oluyordu. Hemen buraya bakalım. P'nin değili P sıfırsa değili bir. Ve R dediğimizde bir. Burası da tamam. Ancak ve ancak koydum. P dediğimiz sıfır oldu. bir ve bir. Ne yaptı? bir. Ancak ve ancak sıfır. Ancak ve ancak da farklılarsa cevabı sıfırdı. Nerede hata yaptım ya? Doğruluk değeri birdir soruyor. Nerede, nerede, nerede hata yaptık? Şurası sıfır. Burası bir. Ee, bu da bir. Tamam, bir şeyin yerine yanlış yazdım ama bunlar birdi değil mi? Tamam, burası bir yaptı. Q'muz da bir. bir ya da bir. Tamam. Yedinci soru ne diyor cevap? C. üç. Üçüncüde hata yapmışız. P'nin değili bir. R de bir. Burası bir yaptı. Ee, heh, şurada Q'yu yanlış yazmışım. Q'muz da bir arkadaşlar. bir ancak ve ancak bir. Hop C. Orada küçük bir hata almış. Evet, sekizinci sorum. Son sorumuz. Son sorumuz, son sorumuz. sekiz son değil mi? Evet. Güzel bir soru. A Y T'de benzeri çıkmıştı herhalde. Bölme bölünebilme ile mantığı birleştirdiğimiz bir soru. Önermesi yanlış olduğuna göre A ile B'nin çarpımı kaçtır? Yanlışmış kardeşim, sıfır. İse bağlacı sıfırsa burası bir, burası sıfır olacak. Hemen Q'nun, Q'ya bak. Q'ya bak, çay demle. Q bir. Şuradaki ise bağlacı P ise R'nin ne olduğunu söylemiş sıfır. sıfır olabilmesi için ilkinin bir, ikincinin sıfır olması lazım. O zaman P dediğimizin bir olduğunu bulduk. Q dediğimizin bir olduğunu bulduk. R dediğimizin sıfır olduğunu bulduk. O zaman bu doğru. Buradaki söylenen bir doğru kelimeymiş. Q doğru bir kelimeymiş. R yanlış bir kelimeymiş. Tamam. Hadi bitirelim. Şimdi diyor ki A B iki basamaklı sayısı. Diyor ki A B iki basamaklı sayısı altı ile tam bölünür diyor. Tamam. A artı B toplamı beş diyor. Şimdi A çarpı B önermesi yanlış olduğuna göre çarpımı kaçtır diyor. A artı B neye tam bölünecekmiş? beşe tam bölünecekmiş. A ile B'nin çarpımı yediye bölünür ise yanlışmış. Şimdi arkadaşlar bir kere A ile B sayısı, A B sayısı altıya tam bölünecekse bu sayı hem ikiye hem üçe nasıl bölünecek tam? Şimdi üçe bölünebilme kuralını hatırla. O zaman A artı B neyin katı olacak? üçün katı. Hemen ikinci maddeye geliyorum. A artı B beşe tam bölünüyorsa A artı B neyin de katıdır? beşin de katıdır. Yani A artı B hem üçün hem beşin katı olan bir şey olacak. Hem üçün hem beşin katı olan rakamların toplamları ne olabilir?
üç ve beşin katı olan ne var? on beş var. Yani A artı B toplamımız mutlaka on beş. Çünkü A artı B toplamı beşe de bölünüyor, üçe de bölünüyor. A artı B toplamımız on beş. Tamam. Şimdi o zaman biz üç ile bölünmesini sağlattık. on beş yaparak. A artı B toplamının beş ile bölünmesini de sağlattık. Şimdi iki ile bölünmesini sağlatacağım. iki ile bölünebilmesi için B sayısı ya sıfır, ya iki, ya dört, ya altı, ya sekiz olacak. Böyle gidelim. Hadi B sayısı ya sıfırdır, ya ikidir, ya dörttür, ya altıdır, ya sekizdir. Daha ileri gidemiyorum. E, toplamların on beş olabilmesi için A on beş olması lazım, rakam olmaz. on beş olabilmesi için A'nın on üç olması lazım, rakam olmaz. on beş olabilmesi için A'nın on bir olması lazım, rakam değil. altı olabilmesi için dokuz, sekiz, on beş olabilmesi için yedi. Yani iki durum var. Şimdi buraya bak, bu yanlış. A ile B'nin çarpımı yediye tam bölünür, yanlış. Yani A ile B'nin çarpımı yediye tam bölünmeyecek. Bak burada yediye tam bölünüyor. Bu olmaz. O zaman bu durum oldu. A ile B'nin çarpımları elli dörde eşit oldu. sekizinci sorumuzun doğru cevabı da D şıkkımız oldu. Evet arkadaşlar, bakın her soru kalıbını vermeye çalıştım. Şimdi kümelere doğru yavaş yavaş kaykılacağız. Kaçıncı günümüzdü bu ya? Kaçıncı günümüzdü? otuz yedinci gündü değil mi? Evet, otuz yedinci günü bitirdik. otuz sekiz, otuz dokuz, iki tane kümeler günümüz var. Sonra fonksiyonlar, veri, istatistik bitti ya. T Y T bitti. Zaten diğer konular hep ortak konular, bir fonksiyonlarımız kaldı. Kümeler, fonksiyonlar, sonrası ortak konu. Ona A Y T ile birlikte de bakabilirsin. Haydi o zaman şurada tebeşirlerim ne oldu benim ya? Tebeşirlerim nerede? Ha buradaymış ya. Gözümüz kör oldu yemin ederim ya. Uh, rengim de ne kötü olmuş şu ışıktan. Işıkla yerini değiştirdim de. Hadi bakalım otuz yedinci günümüz. Çıt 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 çıt. Hop, duvarımız doldu şaka maka ha. Hadi bakalım arkadaşlar. Hayalinin peşinden bir koş ya. Bir koş ya. Geçen gün bunu vazgeçme istersen diye bir video çektim. Ee, o videoyu bul izle. Tamam mı? Motivasyonun her bozulduğunda o videoyu izle. Acayip etki. Ben bile etkilendim dinlerken yani. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.